Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bugün sizlere topalak çorbası yapacağım. Öncelikle bir miktar sıvı yağ, bir orta boy soğan ekliyoruz ve kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, soğanlarımız kavruldu. Şimdi salçamızı ekleyeceğiz. Tatlı kaşığından biraz fazla ekliyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bunu iyice karıştırıyorum. Daha sonra iki üç diş sarımsak rendeleyeceğim içine. Sarımsağımızı da ekledik. Ve şimdi bir çay kaşığı kadar kuru nane, bir çay kaşığı kadar pul biber. Yine pul biber isteğe bağlı tabii ki. İlave etmek istemeyen etmeyebilir. Şimdi suyumuzu ekleyeceğiz içine. Ben önceden tavuk haşladım ve haşladığı tavuğun suyunu kullanacağım. Daha lezzetli oluyor ve içerisine tavuk parçaları atacağım. Et suyuyla yapan da var ama biz tavuğu daha çok seviyoruz ve tercih ediyoruz arkadaşlar. Şimdi içine tavuk suyu ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, suyumu ekledim gördüğünüz gibi. Şimdi bu kadar e, limon tuzu ekleyeceğim çorbamızın ekşisini ayarlamak için. Biraz daha ekleyeyim. Gördüğünüz üzere bu kadar yeterli. Limon tuzumuzu çorbamız ekşi olması için ekliyoruz. Bu gördüğümüz kaynayana kadar pişmeye bırakacağız. Kaynadıktan sonra topalaklarımızı ilave edeceğiz. Şimdi benim topalaklarım hazırdı. Gördüğünüz gibi ben önceden yapıp buzluğuma atıyorum ve yemeği yaptığım zaman pratik olsun diye hemen suyumu ekliyorum. Ee, size bu topları nasıl yaptığımı anlatacağım. Malzemeleri sayıyorum. Öncelikle bir bardak, bir su bardağı köftelik bulgur, bir su bardağı yarma, bir su bardağı irmik, bir su bardağı un ve bir miktar tuz ekliyoruz. Daha sonra bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ve bir yemek kaşığı salçamızı ekliyoruz ve yoğurmaya başlıyoruz.
Suyla yoğuruyoruz. Ee, ve kıvamını ayarladıktan sonra bu şekilde yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar topalaklarımız. Ve böyle poşetlere katıp buzluğuma atıyorum. Şimdi suyumuz kaynadıktan sonra ilave edeceğim. Ve daha önceden haşladığım nohutumu ilave edeceğim. Ve, e, biraz piştikten sonra da haşladığım tavuğumu ilave edeceğim. Tavuklarımızı hemen atmıyoruz. Çünkü zaten piştiği için içinde iyice böyle ufalanıyor. O yüzden biraz yemeğimiz piştikten sonra ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave edelim arkadaşlar. Ve bir su bardağı topalağımızı ilave ediyoruz gördüğünüz gibi. Bir çay kaşığı, bir çay bardağı kadar, e, nohutumuzu ilave ediyoruz. Benimki daha önce haşlandığı için direkt bu şekilde atacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bir miktar haşlanmış tavuğumu ilave ediyorum.
Kapıyı kapatalım ki sen.
Ve karıştırıyorum. Ee, bir püf noktası söyleyeceğim arkadaşlar. Ben ağzını kapatmadan, e, pişiriyorum. Ve piştikten sonra kesinlikle ağzı kapanmayacak. Çünkü sıcakken ağzı kapandığı zaman hamur oluyor bu topalaklarımız gördüğünüz gibi. O yüzden piştikten sonra soğuyana kadar ya da ılıyana kadar ağzı açık bir şekilde ılıtın. Daha sonra kapatabilirsiniz. Şimdi topalaklarımız pişecek. Pişmesini nasıl anlıyoruz? Ee, ister ağzınıza alıp bakabilirsiniz. İsterseniz oruçluysanız da alıp bir kaşık yardımıyla ezi-, bakabilirsiniz ezilip ezilmediğini, nasıl ezildiğini. O şekilde yapabilirsiniz. Ve çok fazla karıştırmayalım. Dediğim gibi topalaklarımız hamur olabilir. Ve pişmeye bırakıyorum. Topalak çorbamız olmuştur arkadaşlar. Kesinlikle ağzını kapatmayalım. Yoksa hamur olur. Unutmayalım bu detayı. Afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.